Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle burada baktığımız zaman RSI trendini hala koruyor olduğumuzu görebiliyoruz. Yani aslında tam olarak bunu takip etmeye devam edeceğiz. Birazdan yine daralmaları da göstereceğim. Fakat burada RSI trendi net bir şekilde kırılmadığı sürece Bitcoin'de habire yukarıya doğru atak yapma şansımız hala var. Fakat bunu dün de paylaştım zaten. Dün Twitter'dan takip ettiyseniz 4 saatliklerde saatlik zaman dilimlerinde maalesef uyumsuzluklar geliyor arkadaşlar. Maalesef burada hala uyumsuzluğun aktif de olduğunu görebiliyoruz aslında ve dün zaten Twitter'da şunu konuşmuştuk. 41.600'lere doğru bir geri çekilme gelebileceğinden bahsetmiştim ve tam olarak 41.700 civarlarından geri dönüş yaşadı. Şunu söyleyebilirim, eğer ki Bitcoin 41.500'ü aşağı yönlü olarak kırarsa, hacimli bir şekilde kırarsa maalesef aşağıda bizlere 40.000 bantları bekleyebilir arkadaşlar. Çünkü bakın Insurance Top da orada zaten tam olarak burada bizlere 40.000 seviyelerinin korunması gerektiğini söylüyor. Burada 1618 SMA'nın da yine aynı şekilde 40.000 dolar seviyelerinin önemli olduğunu söylüyor. Bu yüzden burada 40.000 dolar seviyesini önemli bir şekilde takip edeceğiz. Bu seviyenin aşağı doğru kırılması maalesef trendi döndürebilir. Yani 4 saatlikte aşağı doğru daha da geri çekilmeleri meydana getirebilir. Bu yüzden önceliğimiz 41.500 olacak. Ardından da 40.000 seviyeleri önemli bir destek hattı olacaktır. Fakat dediğim gibi makro görünümde ise şunu takip edeceğiz. Bakın bu RSI trendini takip etmeye devam edeceğiz. Ve burada bakın zaten yani tam olarak Bitcoin'de aslında şu evredeyiz arkadaşlar. Tamam mı devam mı dediğimiz evreye de giriş yaptık. Bakın bunun üstüne bir atmayı başarabilsek. Şurada Insurance topu kapatmak istiyorum. Daha net gözüksün. Burada arkadaşlar şunun üstüne bir atmayı başarabilsek geçmişte neler olduğunu görebiliyorsunuz. Ki mesela şurada da olabiliriz. Bu yüzden biraz dikkatli olalım. Üstüne attığımız zaman, kırılım geldiği zaman daha güvenli bir şekilde işleme girmiş olacağız. Fark bu aslında. Yani çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Buradan yine red yiyip aşağı doğru gitme olasılığı var mı? Maalesef var. Fakat kırılımı arkamıza alırsak şurada olduğu gibi mesela veya şuralarda olduğu gibi mesela ne olmuş arkadaşlar? Direnç, direnç, direnç kırmış. Rally başlamış zaten görüyorsunuz. Bu yüzden burayı bir bekleyeceğiz. Bu seviye kaç derseniz şu anda bir 43.000'li seviyeleri bizlere gösteriyor. Bitcoin'in 43.000 üzerinde bir gün kapatması önemli olacaktır. Bu seviyenin alınmasına sebep olacaktır. Hatta hedeflerimizin 74.000'li seviyeler olabileceğine dair sinyaller alacağız. Fakat kırılım geldi mi? Maalesef hala gelmedi. Bunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi 4 saatlikteki uyumsuzluklar hala aktif. 41.500 kırılırsa maalesef bir 40.000 denemesi gelebilir. Ama 40.000'i kırmadığımız sürece kısa vadede bir sorun yoktur. Uzun vadede takip edeceğimiz trend desteği de budur. Zaten bunları sık sık Twitter'dan güncelliyorum. Herhangi bir kırılım geldiği anda da zaten sizlere paylaşırım. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Tamam, sonrasında bir Insurance Top'a bakalım arkadaşlar. Insurance Top hala alda devam ediyor ve hafiften yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyor kafasını. Bu gayet güzel.
Direkt olarak Ichimoku bulutuna bir bakalım. Ichimoku bulutu ala geçmiş. Bakın bu da sevindirici. Fakat şu bakın sapma çizgisi kendisini yukarıya atamıyor. Şurada da arkadaşlar sapma çizgisini kendisini yukarıya doğru attığını kanıtlarsa burada alın daha doğru bir al olduğunu görebileceğiz. Yani bu alın çalışma olasılığı daha da artacaktır şuralarda olduğu gibi. Sonrasında burada bir Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandı daralma devam ediyor aslında, değil mi? Akümülasyon döngüsü devam ediyor. Bollinger Bandı tarafından da bunu görebiliyoruz. Hacim olarak ne durumdayız? Hacimler yavaştan toparlamış aslında küreselin de açılmasıyla birlikte. Direkt olarak burada da zaten bakın yine hemen hemen aynı yerlere geliyor. Burada da 44.600 değil mi? Önceliğimiz 43.000 olabilir. Sonrasında 44.600 olabilir. Bunları bir takip edebiliriz. Yatay akümülasyon bölgesinden kurtulmak istiyorsak da 46-47. Yani 46-47 çok daha güvenli bir alan olacaktır. Bunları teker teker takip etmeye devam edeceğiz. Peki hemen bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. USDT dominansı adına bakın aşağı doğru bir kırılım geldi. Net bir şekilde kırılım geldi. Fakat burada RSI trendi bazında yeniden bir kafasını doğru yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyor. Belki arkadaşlar şurada bir yarım kalan iş vardı. Bakın hatırlayacaksınız tam temas edemedi. Belki onu yaptırabilir eğer ki çok zorlayacaksa piyasayı. Yani Bitcoin'i bir 40.000'e düşüreceklerse 40.000 39.000 bandına doğru. O zaman bu olabilir. Fakat buradan yeniden red yemesini bekleriz. Güzel bir kırılım geldi USDT dominansı adına. Burada ilk hedeflerinin de 3.68 olduğunu söyleyebilirim. Ve zaten bu seviyenin kırılımı bakın burası çok önemli bir destek USDT dominansı adına. Bitcoin'de 46-47'nin kırılımına sebep olup rally'nin başlama sürecine bizi götürebilir. Yani bu yüzden burayı da takip edeceğiz. USDT dominansı adına da 3.68 güzel duruyor. Oralar takip edilebilir demek istiyorum. Peki hemen bir diğer grafiğimize bir göz atalım. Burada bakın hareketin anlamlı olduğunu görebiliyoruz. Bu gayet güzel, bu gayet sevindirici. Hacimler toparlıyor yani bunu söyleyebiliriz. Sonrasında bakın burada daralma hala devam ediyor. Dediğim gibi belki de Mart'ın sonuna bırakacaklar. 26-27 Mart'a bırakacaklar. Burada iyice bir daralma var ve buna bağlı olarak da gelecek olan hareket maalesef sert olacak. Çünkü bu grafiği de herkes takip etmeye başladı ve buna göre pozisyon alacak olan kişi sayısı çok fazla olacaktır. Yani kırılım yukarıya da gelse aşağı da gelse artık hareketlerin çok daha sert olabileceğini söylemek istiyorum. Burada ise arkadaşlar baktığımız zaman Bitcoin'de şu bölgeyle bir benzerliğimiz var aslında. Hatta bir yakınlaşalım. Bakın bu bölgeye çok benziyoruz arkadaşlar. RSI uyumsuzluğu olsun, momentum uyumsuzluğu olsun, yine aynı şekilde MACD uyumsuzluğu olsun. Burada tamamen birebir aynı şekilde ilerliyoruz ve buradan bir yukarıya doğru atağımızı yaptık. Ve burada da bir yükselen üçgen formasyonu oluşturmuştuk. Bu yükselen üçgen formasyonu devam ediyor. Alt bandı kaça denk geliyormuş bir de onu söyleyeyim arkadaşlar. 39.500'lerde şu anda.
Orayı da takip edebiliriz. Sonrasında dediğim gibi burada bir yükselen üçgen formasyonu hala aktif. Bunun da bir kırılımının gelmesi gerekiyor. Kırılım geldiği takdirde şuradaki harekete benzer bir hareket görebilir miyiz acaba diye şüphelenmeye başlayacağız. Momentum anlamında biraz daha cılız dursak da yeniden toparlanma aşamasına rahatça girebiliriz. Önemli olan şu kırılım. Sonrasında direkt olarak bir diğer grafiğimizde hala satta olduğumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. Sizler de fark ediyorsunuz zaten uzun bir süredir bir türlü bunu ala geçirmeyi başaramadık. Ve bakalım bunun da ala geçmesiyle birlikte bir diğer onay mekanizmamız da bu olacaktır. Dediğim gibi kademeli gitmek önemli, FOMOlanmamak önemli. Her şeyin onayını alarak kalan %30'umuzu kullanmak önemli olacaktır. Çünkü o bizim son silahımız aslında, son kurşunlarımız. O son kurşunları güzel yerlerde feda etmemiz gerekecektir. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında burada MACD tarafından haftalıkta gelecek olan A sinyali gayet güzel duruyor. Yani Bitcoin ataklarına devam ederse şurada bir kesişimi yakalamak üzereyiz. Şurada olduğu gibi veya şuralarda rally'nin başladığını bize gösterdiği gibi veya şurada arkadaşlar hareketin başlangıcını gösterdiği gibi bizlere yine hareketin başlangıcını gösterebilir veya hareketi doğrulamamızı sağlayabilir. Yani bu kesişim gayet güzel duruyor. Hatta tersi yönünde de zaten bakın tepelerden sat verdirtiyor neredeyse, değil mi? Şurada da mesela tepelerden sat verdirttiğini görebiliyoruz. Sonrasına baktığımız zaman Moon Cycle grafiğimizde arkadaşlar bizlere diyor ki dolunaylar alış fırsatı, yeni aylar satış fırsatı gibi bir şey olmuş, değil mi? Dolunaylarda mesela şu bölgede dolunay haftası olarak yeni aya kadar çıkış, dolunay haftası olarak baktığımız zaman yeni aya kadar çıkış, sonrasında bir aşağı doğru geliş. Peki dolunay geldi şu an. Yeni ay ne zaman gelecek derseniz o da arkadaşlar direkt olarak Nisan'a kadar rahatız diyor bizlere. Yani 1 Nisan'a kadar rahatız şeklinde bir yorum var. Tabii ki illa çalışacak diye bir şey yok ama istatistiki olarak fazla çalıştığı için bunu da göstermek istedim. Sonrasında Bitcoin'de likidasyon durumları ne durumda derseniz arkadaşlar dün bayağı bir shortların patladığını görebiliyoruz. 108 milyon dolar kadar. Sonrasında gecesinde de biliyorsunuz 46 milyon dolarda long patlamış. Hatta 31 milyon da burada patlamış. Yani longları da içeriye aldıklarını görebiliyoruz. Marketin fakat hala long yönünde daha fazla olduğunu da söylemek istiyorum. Sonrasında baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin tutan cüzdan sayısı gün geçtikçe artıyor ve daha çok insanın benimsediğini görebiliyoruz. Aslında bunun artıyor olması ve daha çok yolun başında olduğumuzun da bir göstergesi değil mi? Ve şunu da aldım hatta, dedim ki 0.01'den büyük olsun. Biliyorsunuz bazen boş cüzdanlar açılabiliyor. Mesela sizin de hiç kullanmadığınız cüzdanlar olabiliyor. Onu önlemek adına da 0.01'den büyük şeklinde bir girdilere baktığımız zaman da Bitcoin'in benimsenmesinin arttığını görebiliyoruz. Bunlar da bir diğer önemli tablo ve daha yolun çok başındayız. Gerçekten kripto paralar adına yolun çok başındayız. Ne zaman umutsuzluğa kapılsanız dünyanın yarısından fazlasının daha bu işe girmediğini unutmayın. Sonrasında baktığımız zaman Gann analizinde arkadaşlar kırılımın geldiğini söyleyebiliriz. Burada kırılımı yapmayı başardı. Belki retest ortamı oluşturabilir. Retest'te 40.000'i gösteriyor.
Ve bu Gann analizi nedir derseniz burada bakın direnç rolü üstlenebiliyor bazı bantlar, önemli bir şekilde oradan noktasal dönüşler yaşayabiliyoruz. Şurada mesela yine red yemiştik. Şu anda bunu kırdık. Bu gayet sevindirici. Dediğim gibi 40.000 retest konumu. Sonrasında burada arkadaşlar Bitcoin rezervlerine baktığımız zaman iyice azalıyor değil mi? Direkt olarak insanlar soğuk cüzdanları çekmeye devam ediyor. Bu da görmek istediğimiz bir diğer tablo. Sonrasında hala trend desteği üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Bu trend destekleri bizlere fırsat olarak nitelendirebiliyoruz. Bazen bu trend desteklerinde bakın aşağı doğru iğneler gelebiliyor. Mesela şurada bir iğne gelmiş ve bu yüzden de geri kalan %30'u tutuyoruz. Yani buralar kesinlikle güzel akümülasyon bölgesi. Fakat aşağı doğru bir hareket daha gelirse, daha kırılım gelmedi, o üçgen kırılımı daha gelmedi. Bu yüzden ona da hazırız. Aşağı doğru bir iğne gelirse onu da almak isteriz. Sonrasına baktığımız zaman Bitcoin'in aranmalarının iyice düştüğünü görüyoruz. Bakın bu çok sevindirici bir tablo arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Amacımız şu olmalı arkadaşlar. İlginin çok olduğu yerden kaçıp, ilginin çok olduğu yerden kar alıp, ilginin az olduğu yerlere doğru yönelme vaktinin geldiğini gösteriyor bu da bizlere. Yani Bitcoin'de artık aranmalar düşüyor. Herkesin konuştuğu dönemden biraz daha ilginin azaldığı döneme doğru giriyoruz. Bu da gayet güzel. Peki bu ilgi ne zaman artacak? Tabii ki tepelerde gördüğünüz gibi 2017 tepesinde veya 2020 tepesinde olduğu gibi arkadaşlar ilginin arttığı yerlerde de herkesin konuştuğu, herkesin böyle aç gözlü olduğu dönemde de çıkış yapmanın geleceğini düşünebiliriz. Sonrasında haberlere baktığımız zaman DBS CEO'su, bu arkadaşlar Güneydoğu Asya'nın en büyük bankalarından bir tanesi, kriptoyu altına alternatif olarak görüyor. Bakın diyor ki altının yerini alabilir ve artık bunları daha güzel bir regülasyon sürecine sokmaları gerektiğini söylüyor ve böyle bir öneride bulunuyor. Dediğim gibi bakın giren adamları görüyorsunuz. Milyarderler giriyor, büyük kurumsallar giriyor ve bu devam edecektir arkadaşlar. Yolun çok başında olduğumuzu hiçbir zaman unutmayın. Ne zaman umutsuzluğa kapılsanız direkt olarak aklınıza bu cümle gelsin arkadaşlar. Sonrasında habere baktığımız zaman Avrupa Merkez Bankası Başkanı diyor ki arkadaşlar kripto para birimlerini Ruslar kullanıyorlar diyorlar ve biz o kadar yaptırım yapıyoruz ama bunlar işe yaramıyor şeklinde bir tepkide bulunuyorlar aslında ve direkt olarak bunun önüne geçmek adına da biliyorsunuz bir yaptırım taslağı hazırlamaya gidiyorlar. Umarım küçük yatırımcıları da etkilemezler. Umarım direkt olarak bizi de etkilemezler demek istiyorum. Ardından baktığımız zaman biliyorsunuz 40 yılın en yüksek enflasyon oranı geliyor ve direkt olarak Biden'ı, yönetimi suçlayıcı haberler akışı devam ediyor arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. Enflasyonu durduramıyorlar ve bunun üzerinde de bayağı bir çalkantı bulunduğunu söylemek istiyorum. Ardından burada baktığımız zaman 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlar ne yapıyor derseniz onlar hafiften böyle bir yataya bağlamışlar. Hafiften bir hatta kafası aşağı doğru bakıyor gibi duruyor. Ardından bir yıllık hodl dalgasının gayet güzel bir şekilde artışına devam ettiğini ve biraz daha sabır gerektiğini bizlere söylüyor. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman da şu anda korku seviyesine devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.